Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün Instax Mini 9'u size nasıl kullanılacağını, nasıl şey yapılacağını bugün o video, yani o şekilde bir video çekeceğim. Benim <laughs> Instax Mini'm pembe ve çok şirin bir tatlış, böyle çok tatlış. Ama yani yeni almadım. Bayağı önceden beri bende ama bu şekilde bir video çekmek istiyordum. Hani yeni kullananlar içindir, ne bileyim işte yardımcı olabilmek amacıyla bu şekilde bir video çekmek istiyorum. Bu bende 2 senedir falan var. 2,5-2 senedir falan var. Bayağı önceden beri var yani. Sanırım 2019'da falan alınmış. Şu anda 2021'deyiz. Aynen 2 sene, 2,5 sene filandır var yani bu bende. İlk önce böyle D&R'dan aldım ben bunu. İnternet sitelerinde falan da var sanırım. Şimdi ben size bunun kutudan çıkmış hali şekilde anlatacağım. Büyük bir kutu içerisinde zaten bu. Instax Mini'miz bir yerde. Çantası var bu şekilde. Bunu böyle boynumuza, ne bileyim omzumuza bu şekilde güzel bir şekilde asabiliyoruz böyle. Çantası bir şekilde ve şu şekilde filmi de içerisindeydi. Ve bir tane de albümü var bunun. Şimdi ben size hemen bahsedeyim birazcık. Şimdi şu arkasındaki haznesinde şey var, film yeri var. O filmi de hemen size göstereyim. Bitmiş film ama bu. Dolu filmi biraz önce taktım. Keşke takmasaydım. Şimdi takardım. Bu şekilde bir film. İşte bunun minik şeyleri çıkıyor böyle fotoğraflar. Onları da biraz sonra gösteririm sizlere. Şimdi ben size hemen devam edeyim anlatmaya. İşte dediğim gibi burada şey var. Filmi var. Burada minik bir yerde de şey gözüküyor. İşte içerisinde kaç tane kaldığı gözüküyor. Ama eğer ki burasını açarsanız, eğer ki hala içi doluysa burasını açarsanız bu farklı sayılara dönüşüyor. Yani diyelim ki burası 8 kaldı. Ama siz bunu açıp kapattığınızda tekrar 10'a dönüşüyor. Neden? Çünkü hani sanki yeni koyulmuş gibi hissediyor makine. O yüzden onu yapmayın, şaşırırsın. Ben bir kere yaptım, o yüzden <laughs> söylüyorum size. Sonra ön tarafını birazcık, arkasında da işte buradan birini çekerken böyle bakmanız için bir yer var. Şimdi ben size azıcık da önünden bahsedeyim. Burası flaşı ki yüzünüz net çıksın diye. Burada işte buradan baktığınızda gözükmesi için bir yer var. Burası kamerası, burası asıl yer, çekecek yer. Bu kamerasını açmadan çekilmiyor. Buraya basarsanız burası açılıyor zaten. İttirirseniz de kapanıyor, çok kolay.
Buradan da çekebiliyorsunuz. Bu şekilde bir de böyle yanında taşınması için bir şey var işte. Askı. Ve ben size şimdi azıcık da filminden bahsedeyim. Filmi bu şekilde. Bu 2020'de alınmış bir film. O zamanki fiyatı da 145 lira ama ikilisi tabii ki. Yani 10-10-20 tane filmi var içinde. 145 lira ama şimdiki fiyatını gerçekten hiç bilmiyorum. Eğer ki bunu Google'dan veya da internet sitelerinden bakarsam yorumlara yazarım. Bakmayı unutmayın. Bu 145 liralık bir film. Şu şekilde şu şekilde çıkıyor şeyleri. Tabii yazı olmuyor ama isterseniz hani böyle Hello Kitty'li kenarları, ne bileyim böyle yazılı mazılı, çiçekli böcekli falan çıkanları da var. Film şu şekilde çıkıyor içerisinden. Kağıtlı bir şekilde. Açtığınızda da şu şekilde bir görüntü sağlıyor. Hemen ben size bir şey daha söyleyeceğim. İlk önce mesela çekiyorsunuz ya, hani birini çektiğinizde ilk önce filmin içerisinden şu şekilde bir şey çıkıyor. Yani bastığınızda çekme düğmesine şu şekilde bir şey çıkıyor ve bu hiçbir işe yaramıyor. Yani bu çöp. O çöp. İşte kağıda da anlattığım şekilde bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde deyip durdum. Böyle de bir kutusu var. Şimdi ben size azıcık da çekip öyle göstereyim. Ama çekmeden önce azıcık fotoğraflarımdan göstermek istiyorum. Tam 10 adet fotoğrafım var herhalde. Bilmiyorum. Bakacağız şimdi hep birlikte. Evet, şimdi şöyle sırasıyla göstereyim size. İlk önce bu şekilde kuzenim çekmiştim. Bunun da kanalı var. Kuzenimin de kanalı var. Zeynep Kayhan. Yanında bir sayı falan yoktu sanırım. Aynen. Zeynep Kayhan, ona da bakın, ona da abone olun ve videolarını beğenmeyi sakın unutmayın. O da çok güzel videolar çekiyor. Bu da ben. Bu şekilde ikimizi de yan yana koydum. Bu şekilde çok tatlı bir resim olmuş. Bu resimler de bu şekilde çıkıyor. Şöyle. Bu tabii ilk resim çıktığında şey oluyor böyle karanlık, aynı şu şekilde kara bir ekran elde ediyorsunuz. Bunu böyle azıcık böyle çalkalıyorsunuz. <laughs> Sallıyorsunuz, sallıyorsunuz, sallıyorsunuz. Bu şekilde netleşiyor resim. Bu şekilde. Hep bu şekilde deyip durdum. Tövbe. Sonra hemen arka sayfasına geçtiğimde de bu şekilde yine ben. Burada tabii böcek gibi bir şey var. Bunun da nedenini hemen size açıklayayım. Eğer ki aynadan kendinizi çekiyorsanız aynadan kesinlikle çekmeyin. Çünkü flash patladığı için oraya böyle nokta gibi bir şey konuyor ve böyle kötü bir resim ortaya çıkıyor. Burada da yine ben varım 23 Nisan'da. Hatta altına da 23 Nisan 2020 yazmışım. Ama Bilemiyorum, silinmiş gitmiş o. Sonra ben size başka bir resmimi göstereyim. Bu şekilde yine Zeynep ve ben varım böyle. Burada küçüklüklerimiz, burada da büyüklüklerimiz var. Böyle. Bu 2020'de ya da 2019 falan çekilen bir resim ya da 2020 olabilir. Aynen 2020. Zaten bu makine bende ya bir senedir ya da 1,5 senedir benle birlikte. Burada da küçüklüklerimiz var. İnan ki burada kaç yaşında olduğumu gerçekten bilmiyorum. Zeynep'in de aynı şekilde. Yine hatırlatayım, Zeynep'in kanalına abone olmayı sakın unutmayın. İsmini de söylüyorum. Zeynep Kayhan. Burada da bir yine ben tek çekilmiş bir resmim. Burada da anneannemle birlikte çekilmişiz. Başka resim. Burada da annem, babam ve ben. Burada bayağı küçüğüm bu arada. Ama bunu tabii kendi fotoğraf makinemde değil, teyzemin fotoğraf makinesinde çekmiştim. O da bu Instax'ın herhalde. Ama Hello Kitty'li böyle çevresi. O da gerçekten çok hoş. Buradan da teyzeciğim sana bir el sallıyorum. Eğer ki bu videoyu izliyorsan beğenmeyi ve yorum atmayı sakın unutma. Şimdi ben asıl konuya geçeyim. Bir kendimi fotoğraf çekmek istiyorum. Bakalım ilk defa deneyeceğim. Gerçekten daha önce kendimi fotoğraf çekmedim bununla. Hep ya annem çekti ya Zeynep çekti ya teyzem çekti ya babam çekti. Artık herkes çekti yani. <sighs> Şimdi merak ediyorum acaba nasıl olacak ve bu gözlükler beni artık çok sinir etmeye başladı ve çıkartıyorum bunları. Çünkü saçıma takılıp duruyor. Her neyse şimdi çok merak ediyorum acaba nasıl çıkacağım. Şimdi hemen saçımı falan düzelteyim. Şöyle önüme alayım. Şu an buradan da aynaya bakıyorum. Buradan da bakayım. Evet. Ben de gayet düzgün bu şekilde çekinebilirim. Bu arada ses gelebilir. Yukarıda çünkü tadilat var herhalde. Evet. Bu şekilde. Kulağın arkasına sokayım saçları. Evet. Bir de şu yüzüğümü tekrardan takacağım. Bak yüzük saçıma takılma. <laughs> Şimdi hadi o zaman arkadaşlar çekelim. Gerçekten çok heyecanlıyım ve çok merak ediyorum nasıl olacak. Açtık. <laughs> Çok merak ediyorum nasıl olacak. Gerçekten korkuyorum bir yandan da. Hadi o zaman bismillah diyelim ve çekelim. Şimdi nasıl durduğuma bakacağım. Şuradan şu kakülüm girerse içine. Anam. Böyle bir çekeyim arkadaşlar. Çok merak ediyorum nasıl olacak yani. Şöyle yapabilir miyim? Böyle bir poz güzel olur mu? Bilmiyorum yani şu anda. O zaman şöyle gülebiliriz ya da böyle yapabiliriz. Ama ben şu şekilde yapacağım. Böyle bir poz vermeyi düşünüyorum. Şu kaşlarımı da düzeltelim. Evet, düzgün müyüz? Düzgünüz, hadi çekebiliriz artık. Çok heyecanlıyım çünkü. İlk defa kendimi çekeceğim. Daha önce çünkü annem çekti çoğu resmimi. Arkadaşlar inşallah güzel olur. Çok merak ediyorum şu anda.
Olmuyor. <laughs> Çekemiyorum. Cesaret edemiyorum aslında. Çekerim ama cesaret edemiyorum. Neyse artık cesaretimi topluyorum. <sighs> Çekiyorum. <clears throat> 1, 2, hazır mısınız? 3. Çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Çok merak ediyorum. Çıktı resmimiz ama şu anda hiçbir şey belli değil. Bembeyaz bir ekran var. Şu anda gerçekten çok heyecanlı bir şekilde. Ay çok heyecanlıyım. İnşallah güzel çıkmıştır ya. Boşu boşuna bir şeyimiz gider yoksa. Çok hafiften belli oluyor ama hiçbir şey belli olmuyor. Şimdi bunu bayağı sallayacağım. Ay çok heyecanlandım şu anda. Yani boşu şeyimiz gider yani. Bir de düşünsenize sadece yukarıya çekin böyle şey. Ay çok kötü olur. Allah Allah, belli olmadı niye? Ha oluyor. Ay hayır. Çok kötü olmuş. Ay bunu gösteremem size. Ay çok iğrenç olmuş. Çok kötü. Ay hiç beğenmedim. Keşke çekmeseydim. Neyse sağlık olsun. <laughs> Ama dur bakalım, daha resim tam belli değil. Güzel. Ama yani tabii flash çok fazla patladığı için yüzüm bayağı aydınlık olmuş. Bir de ışık vardı. Video da çok sürdü. 10 dakika falan oldu yani. 11 dakika. Neyse bu resmi göstereyim size, kapatacağım zaten. Ay çok kötü olmuş. Çok kötü olmuş. Hiç beğenmedim. Hayır. Çok kötü olmuş. Ay çok sıcak oldu. Strese girdim. Niye bilmiyorum. Çünkü ilk defa kendimi çektim ve bir de şeyimin gitmesinden hani korkuyorum. Yok ya, güzel olmuş. Ay güzel olmuş. Ben beğendim aynen. Güzel. Güzel. Bak bu pozu verdik ama gözlerimi çok açmışım. Yani birazcık berbat değil de yani bilmiyorum. Benim karışık duygular içerisindeyim dostum. Kuru artık. Arkadaşlar bu arada kandiliniz mübarek olsun. Bu videoyu ne zaman izlerseniz bilmiyorum ama dün kandildi. Yani dün perşembeydi. Bugün cuma. Hani bugün kandil. Regaib kandili.
Sanırım Regaib Kandili. İnşallah yanlış söylememişimdir şu anda var ya. İnşallah yanlış söylememişimdir. Aynen Regaib Kandili. Aynen. Ay, İnşallah yanlış söylemiyorum şu anda. Ay ne oluyor bana? <laughs> Arkadaşlar bu arada cumartesi vlog gelecek. Sakın onu da izlemeyi unutmayın. Bugün cuma, yarın cumartesi. Ben her çektiğim videoyu gününde koyuyorum. Yani bugün bunu koyacağım. Bu arada kandiliniz de mübarek olsun. Evet arkadaşlar, fotoğrafımız böyle berbat bir fotoğrafla karşınızdayım yani. İlk defa kendimi çektim ve berbat oldu. Neyse olsun. Boş verin, sallayın gitsin. Şimdi arkadaşlar videomun sonuna geldim. Bakın şimdi aklıma takıldı. Regaib Kandili miydi bugün? Neyse arkadaşlar, siz onu boş verin. Şimdi kandiliniz yine de mübarek olsun. Sizleri çok seviyorum. Bu videomun da sonuna geldim. Fotoğrafımız birazcık berbat olmuş olabilir ama inşallah size birazcık da gösterebilmişimdir inşallah. Bu arada cumartesi vlog gelecek. Cumartesi vlogun içinde de oda turu olacak. Lütfen onu da izlemeyi unutmayın. Veyahut da cumartesi değil de pazartesi vlogun içinde olabilir. Ama pazartesi çekemem çünkü okulum var. Yani okula gitmeyeceğim ama okulum var. Yani ya pazar günü ya da cumartesi günü ya oda turu gelecek ya da bir vlog gelecek. İnşallah onları da izlerseniz beğenirsiniz yani. <laughs> Evet, son fotoğrafımız bu şekilde. Birazcık güzel oldu, birazcık kötü oldu. Bilmiyorum ne oldu. <laughs> Ay, neyse boş verin arkadaşlar. Kanalımızın sonuna geldik. Neyse ben iyice şey yapmadan. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok öpüyorum. Kandiliniz mübarek olsun diyorum. Ve görüşürüz arkadaşlar.